Antalya Valiliği ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü öncülüğünde ilkokul, ortaokul ve liselerde eğitim öğretim faaliyetlerini arttıracak ve nitelik kazandıracak adımlar atıldı. Antalya Valiliği ve Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Antalya Hedeflenen Eğitime Nitelik Kazandırma Ahenk Projesi tanıtım toplantısı gerçekleşti. Ahenk projesiyle Antalya'da eğitim öğretime katkı sağlayacak hedefler ve okuma becerileri gibi alışkanlıklar arttırılarak eğitim statüsünde yeni adımlar atılacak. Toplantıda konuşan Antalya Valisi Ersin Yazıcı, proje kapsamında yeni kararlar alınmadığını, el birliğiyle eğitime katkı sağlanacağını belirtti.
Şimdi ahenkle burada bir süreç başlatacağız inşallah. Yeni bir şey yok. Yeni bir kelime bile yok burada muhtemelen. Öyle düşünüyorsunuz. Doğru. Ama tüm kurumların için davet ettik buraya. Arkadaşlar hep birlikte ama hep birlikte eğitime dokunacağız.
Ayrıştırma ve sıralamaların önüne geçilerek geri kalmış okullar ön plana çıkarılacak.
Ben bu ifadeyi kullanırken aslında çok rahatsız oluyorum. Ama toplumun bunu değerlendirmesi böyle olduğu için kullanacağım. Kabul etmiyorum asla bir kamu yöneticisi olarak. Geri kaldığını düşündüğümüz sıralamada ellinci, altmışıncı, sekseninci olan okullarımızı harekete geçirmek için.
Eğitimde meslek liselerine ise ağırlık verilecek.
Her şeyimiz olan, çok ihtiyacımız olan meslek liselerinin üzerindeki ölü toprağını kaldırmak için.
İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Er, projede hedeflenen amacı aktardı.
İnsani değerleriyle donanmış, yaratıcı ve girişimci çalışmalar ile fark yaratarak bilime sevdalı, kültüre meraklı, duyarlı, nitelikli, sağlıklı ve mutlu bireyler yetiştirdi, yetiştirmektir. Antalya il genelindeki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilkokul, ortaokul, lise ve dengi tüm okul ve kurumları kapsar. Projenin tarafları Antalya Valiliğimiz, Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Akdeniz Üniversitesi, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği, S T K'lar, diğer kamu kurum ve kuruluşları, yerel basın ve medya. Projenin özeti, İlimiz eğitim öğretim faaliyetlerinin niteliğini artıracak çalışmalar içermektedir. Akademik başarı, bilimsel, sosyal, kültürel, sportif faaliyetler, rehberlik faaliyetleri, okul, toplum, aile ilişkisi arasında yap- yapacağı bütün çalışmaları değerler eğitimiyle ilişkilendirir. Sivil toplum kuruluşları ve sektörle işbirliği yaparak öğrencilerimizin mesleki alanda gelişimi ve istihdamına katkı sağlayacak çalışmalar yapar.
Er, proje kapsamında içeren maddelere değindi.
Öğretmen ve aileleri kitap okuma faaliyetine dahil ederek onların öğrencilere rol model olmasını sağlar. Eğitim öğretim çalışmalarına toplumsal katılımı sağlamak amacıyla farklı meslek gruplarından alanında uzman kişilerin okullarımıza davet edilmesine öncülük eder.